Efendim merhaba, hayırlı akşamlar. Kutlu Belde Eyüp Sultan'dan hepinizi bu güzel Ramazan akşamında saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Mehmet Dilbaz. Efendim, malumunuz Eyüpsultan Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Ramazan etkinlikleri programında Ramazan'la e, bir Ramazan etkinliği olarak sizlerle Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatı hakkında sohbet ediyoruz. Dönemin politik ve siyasi gelişmeleri konusunda bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Efendim malum koronavirüsü probleminden dolayı ma- e, durumumuz şu anki gördüğünüz gibi sakin ve sessiz bir Eyüpsultan bizleri bekliyor ama hep söylediğimiz gibi bu hep böyle devam etmeyecek. Güzel eski kalabalık günlerine, bereketli günlerimize tekrar geriye döneceğiz efendim. Malumunuz dün akşam fetihler konusunda konuşmuştuk ve İslam medeniyetinin temellerinin nasıl atıldığı konusunda fikir sahibi olmuştuk. Efendim, Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretleri, Hazreti Ali ve Muaviye arasındaki ihtilaftan ve yaşanan savaşta Hazreti Ali'nin taraftarı oldu. Fakat devam eden süreçte Muaviye'nin halifeliği döneminde artık nihai hedef İstanbul'a doğru, yani doğru tabirle Konstantinopolis'e doğru nihai hedefin döneldiğinde Muaviye'nin ordusunda bu savaşta bulunmak istemişti ve Muaviye'nin ordusunda bu seferlere katılmıştı. Efendim o zaman tertip edilen ordu çok büyük bir ordu değildi. Çünkü e, yüksek miktarda askerin o zaman Konstantiniye'ye kadar sevk edilmesi ciddi manada büyük bir lojistik gerektiriyordu ve İslam e, ordularının o dönemde Konstantiniye'yi kuşatmaları aslında hem kuşatma hem de bir nevi keşif ve coğrafyayı tanıma olarak anlam adlandırılabilir. Şöyle ki bu coğrafya, yani şu an üzerinde bulunduğumuz bu kayıtları yaptığımız İstanbul coğrafyası dönemin Arapları için epey uzak bir mesafedeydi efendim. Ve bu bölgeye kadar, buraya kadar bir ticaret hareketi en azından Mekke ve Medine'de yaşayan Arapların olmadığı için bu bölgenin coğrafyası hakkında çok fazla fikir ve malumatları yoktu. İlk Arap kuşatması, tarihler ihtilaflıdır efendim, net değil. altı yüz yetmiş beş, altı yüz yetmiş, altı yüz yetmiş dört, altı yüz yetmiş sekiz yılları arasında olduğu tahmin ediliyor ki Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin de bu dönem içinde altı yüz yetmiş yedi altı yüz yetmiş altı yılında vefat ettiği iddia edilir. Net bir elimizde bir belge yok ne yazık ki.
Araplar ilk İstanbul'u, Konstantiniye'yi kuşatma çabalarında ilk seferlerde karayoluyla, yani e, birlikleriyle Suriye üzerinden Anadolu topraklarına girip ufak tefek kaleleri fethederek devamında Kalkedon'a, yani günümüzdeki ismiyle Kadıköy, o dönemdeki adıyla Kalkedon, yani Körler Ülkesi dediğimiz noktaya kadar ulaşmışlardı. Burada ilk etapta gelen Arap birlikleri Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin de ilk kafilede değil ikinci gelen kuşatmada olduğu tahmin ediliyor. İlk gelenler efendim bu topraklarda e, his, büyük bir hisarın varlığını görmüşler. Daha önce duyduklarını kendi gözleriyle görmüşler ve fethetmenin kolay olmadığını, bu şehri almanın epey zor olduğunu farkına varmışlardı. Şehrin zayıf noktaları vardı o zaman ve zayıf noktaları da deniz surlarıydı. Kara surlarından yapılabilecek bir kuşatmanın başarısız olacağı, başarısızlık görüntüsü vereceği dönemin bütün askeri yetkilileri tarafından ortaya konulabilecek bir şeydi. Nitekim yirmi üç kuşatmadan sonra bin dört yüz elli üç senesine kadar hiç kimse savaş yoluyla Konstantiniye şehrini alamadı. O kutlu müjdeye Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri nail oldu. Bu dönemde Araplar buraya tekrar yeniden ordularını bu defa deniz yolu ile getirmek istediler ve bir donanma teşkil ettiler. Bu Suriye kıyılarında oluşturulan, Suriye ve Lübnan kıyılarında oluşturulan donanma deniz seferleriyle o dönem Kıbrıs'a çıktı. Daha önce Kıbrıs'ın fethi çabaları vardı ve Kıbrıs fethedilmişti. Devamında Girit Adası ve Rodos Adası düşürüldü. Efendim, pek çok kişinin bildiğini sanmıyorum. Arap e, donanması o dönemde, yani daha sahabenin tek tükte olduğu, tek tük sağ olduğu ve tabiinin olduğu dönemde Araplar Kıbrıs, Girit ve Rodos Adası gibi Ege adalarını fethetmişlerdi. Hatta biraz daha ilerletecek olursak onuncu yüzyıla kadar, on birinci yüzyıla kadar olan dönemde İtalya'nın güneyindeki Sicilya adası bile Müslümanlarındı. Sicilya'da Sicilya İslam Emirliği isimli bir devlet vardı. Bu devlet tarafından yapılan saraylar, binalar ve tarihi eserlerin bir kısmı günümüze kadar erişmiş durumda. Dönemin Sicilya Krallığı, Sicilya Müslüman Arap Emirliği halindeyken önemli bir ilim merkeziydi. Yani Avrupa'da medeniyetin temelini atan başlangıç hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber başlayan davayı da, e, yayma ve insanları Müslümanlıkla tanıştırma sürecinde Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin de arasında bulunduğu sahabelerin yaptığı savaşlarda attıkları ilk tohumlarla başlamıştı efendim. Tekrar konumuza dönecek olursak, deniz yoluyla donanma ile tekrar bu topraklara gelen Araplar bu savaşın öyle basit bir kuşatmayla İstanbul'un alınamayacağını fark ettikleri için önce kendilerine bir donanma üssü kurdular. Günümüzde Erdek, e, Balıkesir'in Erdek ilçesinin bağlı bulunduğu Kapıdağ Yarımadası taraflarında bir Bizans kalesi fethedildi ve oraya bir Arap donanma üssü kuruldu. Bu donanma üssüyle beraber gemilerin bakımı, onarımı ve yeni gemiler yapıldı ve devam eden süreçte İstanbul deniz yoluyla ablukaya alındı efendim. Deniz yoluyla ablukaya alındığı bu ikinci kuşatma döneminde Ebu Eyyub el Ensari Halid bin Zeyd'in bu topraklara geldiği biliniyor. Dönemde Müslüman İslam ordularının başkomandanı Muaviye'nin oğlu malum ee, o dönemde efendim e, İslam orduları Muaviye'nin oğlu Yezid tarafından idare ediliyordu ve Yezid'in kumandasında bu topraklara gelen Arap ordularında Halid bin Zeyd de vardı. Geldiğinde yaşının seksen doksan arasında olduğu tahmin ediliyor. Bazı İslam kaynakları seksen derken bazısı doksanı aştığı tahmin ediliyor. Yani ee, ihtilaf çok fazla yok, seksen ile doksan arasında diyebiliriz. Kendisi epey yaşlıydı ve uzun süren bu yolculuk kendisini epey yormuştu. Bu topraklara kendisinin geldiğinde ilerlemiş bir hastalığı vardı efendim, su kaybından kaynaklı. Ve e, hasta olarak geldiği bu topraklarda en azından ileride bir kutlu İslam beldesi haline gelecek olan Konstantiniye'yi görmeye, dışarıdan da olsa görme şansına erişmişti. Efendim e, bu akşamki yayınımız bu kadar. Yarın akşam İstanbul'un kuşatılması ve Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatı konusunda sohbet etmeye devam edeceğiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar efendim. Görüşmek üzere.